Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Hep birlikte emek vererek, öğrenerek, kimi zaman uzaktan, kimi zaman yüz yüze olan ve çabucak bitiveren bir eğitim öğretim yılının sonuna geldik. Başarılarınızdan dolayı sizleri tek tek kutluyorum ve bu başarıda sizlerle beraber olmanın gururunu yaşıyorum. Sıra geldi hak ettiğiniz, sizleri bekleyen yaz tatiline. Bu dersimizde tatilinizi verimli geçirmek adına sizlere önerilerim olacaktır. Tatil demek sizler için dinlenmek demektir. Çünkü dinlenmek vücudumuzun rahatlaması, planımız doğrultusunda hareket etmemiz için gereken gücün toplanmasıdır. Bu sebeple uyku düzenimize ve dinlenme zamanımıza dikkat etmeli, enerjimizi verimli kullanmalıyız. Peki tatilde neler mi yapalım? Öncelikle tatilimizde plan yapmayı asla unutmayalım. Çünkü tatiller planlandığı zaman keyifli ve verimli geçer. Plan, belirlenen hedefe sizleri daha da yaklaştıran bir kılavuz olacaktır. Dünyanın her yerinde, her çağda, her kültürde çocuklar oyun oynarlar. Oyun, çocuğun yaşantısında beslenme, nefes alıp verme kadar önemli bir ihtiyaçtır. Oyunlar siz çocuklar için ciddi bir uğraş, aynı zamanda bir eğlence ve öğrenme kaynağıdır. Kendinize, arkadaşlarınızla, ailenizle, kardeşlerinizle bol bol oyun zamanı planlamayı unutmayın. Çünkü siz oynayarak öğreneceksiniz. Peki dersler mi? Tabii ki öğrendiklerimizi unutmamak, başarınızı bir üst sınıfta da devam ettirmek için derslerimizde ihmal etmeyelim çocuklar. Yapacağınız günlük tekrarlar, soru çözümleri zihinlerinizi aktif ve öğrenmeye açık tutacaktır. Bu sebeple başarılarınızın devamı için mutlaka her gün derslerimize de zaman ayırmayı ihmal etmeyelim. İlgilendiğiniz spor dallarına veya akıl zeka oyunlarına da vakit ayırmayı unutmayın. Yüzme, tenis, basketbol, voleybol, futbol gibi sportif faaliyetler ile bedenimizi, satranç, kelime bulmaca, puzzle, mangala gibi akıl ve zeka oyunları ile de zihnimizi canlı tutabiliriz. Bu sayede sizler öğrenmeye her zaman açık olacaksınız. Ve çocuklar, her zaman önemli belirttiğimiz gibi kitap okumaya tatilde de ara vermiyoruz. Çünkü kitap sizlerin keşfedeceği yeni bir dünya, öğreneceği taze bilgiler demektir. Kitap, düşünme gücümüzü geliştiren, kelime bilgimizi çoğaltan, anlamamızı kolaylaştıran en büyük yardımcımızdır. Her gün yapacağınız 15-20 dakikalık okuma zamanı zihnimizin de dinlenmesine yardımcı olacaktır.
Bedenimizin ve zihnimizin ihtiyacı olan enerjiyi toplaması için büyük bir fırsat olan tatilde teknolojik aletlerle aramıza mutlaka mesafe koymalıyız. Günün büyük bir çoğunluğunu telefon, tablet, televizyon, bilgisayar gibi aletlere ayırırsak tatilimizin verimli geçmesine engel oluruz. Uzaktaki bir yakınımızla görüşmenin, merak ettiğimiz bir konuyu araştırmanın ya da iletişim kurmanın dışında bu aletlere fazlaca zaman harcamayalım. Hem bedensel hem de bilişsel anlamda gelişmemizin olumsuz etkilenmesine izin vermeyelim çocuklar. Siz sevgili öğrencilerim, tatilde de sağlık kurallarına uymayı, hem kişisel hem de sosyal anlamda temizliğimize özen göstermeyi unutmayalım. Yaşadığımız çevreyi de temiz tutmaya, evde anne babamıza yardımcı olmaya gayret gösterelim. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki sağlık bizlerin koruyacağı en büyük hazinedir. Sevgili çocuklarım, hak ettiğiniz bu koca yaz tatilinde sağlıklı, mutlu, huzurlu ve başarılı olmanız dileğiyle sizlere iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.